Merhabalar arkadaşlar. Bugün altıncı haftanın üçüncü dersiyle beraberiz. Bu dersimizde örnek beş tane soru hazırladım. Hazırladığım bu soruları beraberce çözeceğiz. Sizler de e, kitabınızda Cevat hocamızla Necati hocamızın hazırladığı örnek soru kitabındaki geri kalan soruları e, çözmenizi tavsiye ediyorum. Şayet bu soruları e, hakkıyla çözerseniz e, eminim sınavda bundan soru kaçırmazsınız. Şimdi sorulara geçelim. Burada bir tane akarsu taşımacılığı ile ilgili bir e, birinci soru. İki tane geminin yan yana geçmesiyle ilgili soru hazırladım. Bunu da Excel üzerinden size anlatmaya çalışacağım. Şimdi birinci sorumuz, taşımacılık yapılacak bir akarsuda tekne genişliği, yani şuradaki bir tane teknenin genişliği on metre, maksimum su derinliği iki buçuk metre. Neyin maksimum su derinliği? Buradaki teknenin yere batan, suya batan kısmının. Tekne ile akarsu tabanı arasında da bir metrelik bir boşluk olması isteniyor. Ve bir teknenin şeve olan uzaklığı, şuradaki şev mesafesine olan uzaklığı üç metre kalması isteniyor. Ve tekneler arasında dört metrelik bir mesafe olması isteniyor. Buna göre bu kesiti boyutlandırmamız isteniyor. Öncelikle şu kısımdaki taban genişliğini bir bulmaya çalışalım. Şimdi bir tane geminin uzunluğu on metre, aralarındaki mesafe dört metre, şeve kadar olan mesafe üç metre. Dolayısıyla alt kenar eşittir üç metre. Tamamen geometrik bir soru. Geometri bilginizle bu soruyu çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Bakın bu kısım üç metre. Sonra bir tane gemi geliyor. Geminin arkasından dört metre boşluk. Sonra diğer gemi, sonra diğer şey olan mesafe üç metre. Bunların hepsini topladığınız zaman otuz metre yapıyor. Su derinliği kaç metre olması lazım? Geminin batan kısmı iki buçuk metre. Ne diyordu soruda? bir metrelik tekne ile taban arasında olsun diyor. Yani şuradaki toplam su yüksekliği üç buçuk metre olması gerekiyor. Bunu da bulduk.
Bir önceki dersimizde şunu söylemiştik. Taşımacılık yapıyorsa şevler bir bölü üç eğimli olmalı. Dolayısıyla üç buçuk metre bir yüksekliğimiz varsa bunun karşılığı genişlikte üç çarpı üç buçuk metrelik bir genişlik oluşması lazım. O yüzden su yüzündeki mesafe nedir? Alt kenar artı şu kısımdaki mesafe. Bunu da nasıl buluyorduk? Şeve bir bölü üç demiştik. üç çarpı üç buçuk on buçuk yapar. Bir sağında bir solunda var. iki tane on buçuk yirmi bir metre yapar. otuz ile topladığımızda ise elli bir metre olarak buluruz. Son olarak şuradaki yüzeyin genişliği soruluyor bize. Bunda da bir metre hava payı verdiğimizi düşünürsek bir metre hava payı, bunu üç ile çarpıyorum çünkü şev eğimi bir bölü üç. üç metre genişlik sağında, üç metre genişlik solunda, altı metreyi de su yüzüne topladığımız zaman elli yedi metrede buradaki mesafe oluşmuş olur. Sorumuz bu kadar arkadaşlar. Basit geometrik bir soru. İkinci sorumuz da aynı şekilde olacak. Basit geometrik bir soru. Bakın, taşımacılık yapılan bir akarsuda iç kıvrım eğriliğinin yarıçapı, yani şuradaki eğri yarıçapı bin metre, akarsu genişliği de şu kısım altmış metre olarak verilmiş. Buna göre kıvrımdaki görüş uzunluğu ne kadardır? Görüş uzunluğu nedir? Şu noktaya gelen tekne diğer noktadaki tekneyi görme uzunluğudur. Bakın buradan bir çizgi çekersem merkezden, buradan da merkezden bir çizgi çekersem bunun uzunluğu ne kadar olur? Şuraya kadar olan kısım yarıçap. Yani bin. Şuradaki mesafede genişlik altmış. Bu kısım bin altmış olur. Bakın bu hipotenüs. Şu çizginin genişliğine kadar uzunluğu yarıçap kadar, yani bin. Basit bir işlem. Yarım görüş mesafesi şurası. Nedir? Bunun karesiyle bunun karesinin karekökleri bunu vermez mi? Verir. O halde tersten gider isem buradaki uzunluk eksi e, buradaki uzunluğun karesi eksi buradaki uzunluğun karesi bana buranın karesini verir. Bunu da karekökünü alırsam buradaki L bölü iki mesafesini bulurum. L bölü iki eşittir R artı B. Burası R artı B idi. Bunun karesi eksi R kare. Sonuçta yarısını bulmuş oluyorum. Buradan R bin, B altmış. Buradakini İfadeyi Excel'e yazdım. Tekrar yazalım. Eşittir. Parantez içinde tekrar bir parantez daha. R artı B'nin kapat parantez karesi R eksi R kare kapat parantez karekökünü al sıfır nokta beş. Bakın üç yüz elli bir metre çıktı burası. Burada yarısı üç yüz elli bir ise tamamı ne kadardır? Bunu iki ile çarpıyorum. yedi yüz üç metre olarak buluyorum. Burası yedi yüz üç metre. Bu soruda bu kadar.
Arkadaşlar bu soruyu AutoCAD'le hiç hesap yapmadan çözebiliriz. Nasıl yapalım? Bunu size şöyle göstereyim. Bir tane çember çiziyorum. Ne kadar yarıçapı? bin. Burada kesiti büyük yüzlük çizmiştim ben az önce. Şimdi binlik çizdim. Ve buradaki genişlik ne kadardı? altmış. Bunun için ne yapıyorum? Bakın offset diyorum. altmış yazıyorum. Ve dışarıya doğru ben bunu götürüyorum. Şu anda aslında ben oradaki neyi çizmiş oldum? Eğriyi çizmiş oldum. Şuradan bir çizgi çekeyim. Ve trim yapayım. Bakın trim yaptım. Daha sonra tam merkezden bunun merkezi şekiller üst üste girdi, şimdi birbirine karıştı. Biraz şöyle yapayım. Bu ikisini alıp taşıyayım. Şimdi bunun tam merkezinden bakın bir çizgi çekeyim. Şu şekilde çizgimi çektim. Daha sonra bakın şuradan şurayı kestiği noktayı buluyorum. Bunun aynısını karşıya aynalama yapayım. Aynaladım. Şimdi benden neresini istiyor? Şuradaki mesafeyi istiyor.
Bakın şu mesafe ve şu mesafe. Toplam uzunluk isteniyor. Şimdi buradan dimension alıyorum. Bu nokta ile bu noktayı ölçüyorum. yedi yüz üç nokta on dört. Az önce bulduğumuz rakam kaçtı? Bununla aynı rakam. Bu şekilde AutoCAD'de biliyorsanız hiç e, işlem yapmadan da sonuca gidebilirsiniz.
Bir sonraki soruya geçelim. Bir eklüzde ani açılma durumunda eklüzün suyla dolma süresinin bağıntısını çıkartınız diyor. İkinci bir soru olarak da eklüzün değerleri verilmiş. Plandaki alanı altı bin metrekare, dolma borularının alanı altmış kırk metrekare, akış katsayısı sıfır nokta sekiz, havuzun beş metre yükselmesi için gerekli olan süreyi bulunuz diyor. Önce ifadeyi çıkartalım. İfadeyi çıkarttıktan sonra gerisi kolay zaten. Bakın ne demiştik geçen ders? Q çarpı D T eşittir E çarpı D H diye bir ifade vermiştik. Burada ne soruyor? Dolma süresinin bağıntısı. T'yi yalnız bırakırsak E bölü Q çarpı D H D T olur. Burada Q yerine de bir orifis gibi çalıştığı için orifis formülünü kullanacağız. C çarpı A çarpı karekök içinde iki G H debinin formülü buydu orifiste. Şimdi her şeyi yerine yazalım. Böyle bir ifade çıkıyor. T'yi kurtarmak için ne yapmamız lazım? Bunu integre etmemiz lazım. sıfır ile T zaman aralığında integre ediyorum. Bunu da sıfır ile H aralığında integre ediyorum. E, H artarken T artar, T artarken de H artar. Buradaki ifadeyi integreden çıkarttığım zaman T eşittir iki çarpı E çarpı karekök içinde H, C çarpı A karekök içinde iki G gibi bir ifade geliyor. Bu ifadede de değerleri yerine yazar isem, yani E yerine bakın buradaki altı bini yazacağım. Buradaki H yerine beş metre yazacağım. Buradaki alan yerine boru alanını kırk metrekare yazacağım. C yerine de sıfır nokta sekiz yazar isem sonuç yüz seksen dokuz saniye çıkıyor. Bu da üç nokta on beş dakika olarak bulunuyor. Şimdi dördüncü sorumuza gelelim. Dördüncü sorumuz çok basit bir soru. Çapları iki metre olan daire kesitli köprü ayaklarındaki orta ayakların çıkaracağı oyulmalar nedir diye soruluyor. Burada e, İki tane bağıntımız var. Bu bağıntılardan bir tanesi T eşittir bir nokta dört çarpı B. B yerine iki yazıyorum. iki nokta sekiz metre buluyorum. İkinci ifadede Laras bağıntısı olarak ifade ettiğimiz bağıntı bir nokta sıfır altı çarpı B üzeri sıfır nokta yetmiş beş diyorum. Bu da bir nokta yetmiş sekiz olarak çıkıyor. Bakın biri bir nokta yetmiş sekiz, biri iki nokta sekiz, aralarında bayağı bir fark var. Birindeki oyulma iki nokta sekiz metre, diğerindeki oyulma bir nokta yetmiş sekiz metre. Bunlar için olumlu veya olumsuz bir şey söyleyemiyorum. Şu doğrudur, bu doğrudur diyemiyorum. Çünkü bunlar ampirik ifadeler. Yani birilerinin e, deneyler sonucu bulduğu ifadeler e, doğruluğu bir şekilde ispat edilmiş ifadeler olduğu için bunu da bu şekilde kabul ediyoruz. Ha, sizler kendi e, deneylerinizi yapıp kendi gözlemlerinizle, kendi ifadelerinizle çıkartabilirsiniz. Şimdi son olarak bir tane köprü ayağı var. Bu köprü ayağı bir kabarmaya sebep oluyor. Bu kabarma miktarını bulmak istiyoruz. Bunu nasıl bulacağız? Buna bir bakalım. Şimdi yirmi tane köprü ayağı varmış. Uzunluğu yüz elli metreymiş bu e, kesitteki akarsuyun. Ve pürüzlük katsayısı sıfır nokta sıfır on altıymış beton pürüzlük katsayısı. Eğim sıfır nokta sıfır beş, taşkın debisi iki yüz yetmiş ve bu taşkın debisindeki su derinliği sıfır nokta altmış iki olarak bulunmuş. Köprü ayağının genişliği bir buçuk metre, açıklıkları dört buçuk metre, köprünün brüt genişliği ise yüz yirmi dört metre olarak verilmiş. Yani şu kesitte akarsu yüz elli metre iken köprünün köprüye geldiğimizde yüz yirmi dört buçuk metreye düşürülüyor. Ve köprüden sonraki genişlik de yüz kırk metre olarak tutulması isteniyor. Bu durumda kabarma miktarı ne olacak? Buna bakacağız. Öncelikle arkadaşlar mansaptan menbaaya doğru işlem yapacağız. Öncelikle e, mansap kısmının enerjisini bir bulmamız lazım. Bunun için mansap kısmındaki enerji buradaki su yüksekliği artı V kare bölü iki Y. Burada neyi bilmiyoruz? Yükseklik belli, sıfır nokta altmış iki. Neden? Buradaki taşkındaki su derinliği. Hızı biliyor muyuz? Hızı bilmiyoruz. Bunun için Manning denklemini kullanacağım. V eşittir bir bölü n çarpı R üzeri iki bölü üç çarpı J üzeri bir bölü iki formülünü kullanacağım. Şimdi buradaki kesit dikdörtgen olarak verilmişti bize. O halde buradaki R'yi bulabilmek için alan ve ıslak çevreyi bulmam gerekiyor. Alan nedir?
yüz kırk metre genişliğe sahiptik. yüz kırk çarpı sıfır nokta altmış iki seksen altı nokta sekiz. Peki ıslak çevresi nedir? Bakın bu kenar burası ve bu kenarın toplamıdır. sıfır nokta altmış iki artı yüz kırk artı sıfır nokta altmış iki toplamda yüz kırk bir nokta yirmi dörtlük bir ıslak çevre var. Alanı U'ya böldüğüm zaman da hidrolik yarıçapı bulmuş oluyorum. Buradan V hızını Manning denkleminde yerine yazar isem üç nokta on dokuz olarak buluyorum. Bunu da enerji denkleminde H artı V kare bölü iki G'den, yani H yerine sıfır nokta altmış iki, V yerine de üç nokta on dört yazarsam enerjimi bir nokta on dört olarak buluyorum mansap tarafında. Şimdi e, burada bir e, deneme yapmam gerekiyor. Ne denemesi yapacağım? H minimum enerji seviyesi. Yani selden nehre, nehirden sele geçmedeki minimum enerji seviyesi nedir? Bunu bulmam gerekiyor. üç bölü iki H kritik seviyesiyle çarpmam lazım. H kritiği nasıl buluyorduk? Küp kök içinde Q kare bölü V kare çarpı G ifadesiyle buluyorduk. Burada bildiklerimiz neler, bilmediklerimiz neler? Q'yu biliyor muyuz? Biliyoruz. iki yüz yetmiş. B genişliğine kadar köprünün tam ayaklarının olduğu mesafe ne verilmişti bize? yüz yirmi dört buçuk metre verilmişti. Bu mesafede kaç tane köprü ayağı var? yirmi tane. yirmi çarpı bir buçukluk boşluk var. Dolayısıyla yüz yirmi dört buçuk eksi yirmi çarpı bir buçuktan bizim oradaki toplam genişliğimiz doksan dört buçuk metre bulunuyor. Bu denklemde yerine yazarsam H minimum bize bir nokta kırk bir olarak buluyoruz. bir nokta kırk bir değeri bizim bulduğumuz mansaptaki enerji seviyesinden büyük olduğu için burada bir re-, rejim değişikliği vardır diyoruz. Nehirden sele geçme, sonra tekrar, e, nehre geçme söz, söz konusu. E, rejim değişikliklerindeki yük kaybını ise dersimizde sıfır nokta üç çarpı hızın karesi bölü iki G almıştık. Şimdi iki noktasındaki enerjiyi bulmaya çalışalım. iki noktasındaki enerji yüksekliği eşittir H iki artı V ikinin karesi bölü iki G. O da eşittir H minimum artı sıfır nokta üç çarpı V kare bölü iki G demiştik. Burada H minimumu yalnız bırakırsak H minimum H iki artı V ikinin karesi bölü iki G eksi sıfır nokta üç çarpı V kare bölü iki G tekabül eder. Bunun içinde bakın burada Şu denklemde H minimumu biliyoruz. Az önce bulduk bir nokta kırk bir. H ikiyi de e, bilmiyoruz. Yeni bulacağız. V ikiyi biliyor muyuz? Bilmiyoruz. H cinsinden bir şey bulacağız. E, nedir bu da? Q bölü H iki çarpı B'dir. Yani şunu kesit olarak düşünürseniz geçen debi bölü buranın alanı. Alan nedir? H iki çarpı B'dir. E, burada da e, Q bölü H iki çarpı B diye bir değer çıkıyor. Ben bunu Excel'de nasıl yaptım onu göstereyim. Bir tane H iki tanımladım. Deneme yanılmayla yapacağız çünkü bunu. H minimumu ben buraya yazdım bir nokta kırk bir. Buraya da dedim ki hız eşittir iki yüz yetmiş bölü parantez içinde tanımladığım H iki çarpı B genişliği doksan dört nokta beş. Bunu buldum. Bu enerji e, artı kaybımız ne kadar? Bizim enerji artı kaybımız H iki yüksekliği artı şuradaki değerden V'leri V kare bölü iki'yi parantez içine alırsak sıfır nokta yedi kalır. sıfır nokta yedi çarpı V kare bölü on dokuz nokta altmış iki. Şu anda H yerine bir yazarsam bakın enerji bir nokta on çıktı. Kıyasladığım bir nokta kırk bir'di. H'ı büyütmem lazım. bir buçuk alırsam burası bir elli altı çıktı. Bu bir kırk bir çıktı. H'ı küçültmem lazım. En son bir nokta otuz bir olarak e, buluyorum. Burada bir hata yaptım zannedersem. Pardon. E, genişliği doksan dört buçuk almışım. yüz yirmi dört buçuk alacağım. Neden? Çünkü burası köprü ayağı değil, köprü ayağının girişi. Köprü ayağının girişindeki genişliği yüz yirmi dört buçuk almıştık. Ben az önceki e, B'yi aldım yanlışlıkla. Bunu bulduğumuz zaman bakın burada bir otuz bir, e, burada burada da Q, e, V kareyi almayı unutmuşuz. V kare diyorum. Gördüğümüz gibi değeri tespit etmiş oluyoruz. Peki H ikiyi bulduktan sonra bakın buradaki mesafeyi bulduktan sonra bu nokta ile bu nokta arasında bir Bernoulli yazar isem Buranın enerjisi artı burada meydana gelen yük kaybı eşittir buranın enerjisi olmak zorunda. Buranın enerjisini zaten H minimum enerjisi olarak bulmuştuk. bir nokta kırk bir. bir nokta kırk bire burada kayıp sıfır nokta üç çarpı V kare bölü iki G'dir. Bununla topladığım zaman H bir buluyorum. Buranın Bernoulli'si nedir? H bir artı V birin karesi bölü iki G'dir. Eşittir bu da H minimum artı sıfır nokta üç çarpı V kare bölü iki G. Bunları da eşitlediğimiz zaman bakın buradan H biri bir nokta otuz dokuz olarak buluruz. Buranın yüksekliği bir nokta otuz dokuz metre, buranınki sıfır nokta altmış iki metreydi. O halde Z'miz kaçtır? Kabarma yüksekliği bir nokta otuz dokuz eksi sıfır nokta altmış ikiden sıfır nokta yetmiş yedi metre olarak bir kabarma yüksekliği bulmuş oluruz. Ee, şu kısmında arkadaşlar yine deneme yanılma yapıyorsunuz. Şu formülde elde ettiğiniz sonucu bu formülde elde ettiğiniz sonuca eşitlemeye çalışıyorsunuz. Şurada olduğu gibi. Bakın. Şu formülde elde ettiğiniz sonucu bu formülde elde ettiğiniz sonuca eşitlemeye çalışıyorsunuz. Buradaki değerler zaten belli. Şu kısmı zaten biliyoruz. Ee, bu kısmı da yine deneme yanılma yöntemiyle yapmanız gerekiyor. Bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Geri kalan soru çözümlerini size bırakıyorum. Ee, önümüzdeki ders bağlamalarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.